Merhaba herkese. Bugün sizlerle çok merak edilen bir aşk uyumunu ele alacağız. Terazi ve balık burçlarının birlikteliği. Videomuzda, bu iki zıt gibi görünen burcun aslında ne kadar güzel bir uyum yakalayabileceğinden, ilişkilerinde karşılaşabilecekleri zorluklardan ve bu zorlukların üstesinden nasıl gelebileceklerinden bahsedeceğim. Terazi ve balık burçlarının aşk hayatlarında neler yaşayabileceğini, güçlü ve zayıf yönlerinin ilişkiye nasıl yansıdığını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Umarım videom, terazi ve balık burçlarında oluşan çiftlere ve bu uyumu merak eden herkese faydalı olur. Hadi başlayalım. Aşkta terazi ve balık burcu uyumunu incelemeye başlayalım. Öncelikle, her iki burcun genel özelliklerine bir göz atalım. Terazi burcu, hava elementine ait bir burçtur ve genellikle sosyal, zarif ve denge arayışında olan bireylerle ilişkilendirilir. Teraziler, ilişkilerinde uyum ve dengeyi ön planda tutarlar. Estetik anlayışları yüksektir ve sanata, güzelliğe büyük bir ilgi duyarlar. Duygusal olarak da oldukça hassas ve başkalarının duygularına karşı duyarlıdırlar. Balık burcu ise su elementine ait bir burçtur ve genellikle sezgisel, hayalperest ve duygusal bireylerle tanınır. Balıklar, derin bir empati yeteneğine sahiptirler ve başkalarının hislerini anlama konusunda oldukça başarılıdırlar. Romantik ve idealist yapılarıyla bilinirler. Hayal gücü geniştir ve bazen gerçeklikten uzaklaşma eğiliminde olabilirler. Bu özellikleri, onları derin duygusal bağlar kurmaya yönlendirir. Şimdi, Terazi burcu erkeği ve terazi burcu kadını arasındaki ilişkiye bakalım. Terazi burcu erkeği, genellikle karizmatik ve çekici bir kişiliğe sahiptir. Sosyal ortamlarda rahatlıkla yer alır ve insanlarla kolayca iletişim kurar. İlişkilerinde adalet ve eşitlik arayışı içindedir. Terazi erkeği, partnerine karşı nazik ve düşünceli bir yaklaşım sergiler. Duygusal olarak açık olmaları, ilişkilerinde derin bir bağ kurmalarına yardımcı olur. Terazi burcu kadını ise, zarif ve çekici bir yapıya sahiptir. Sosyal ortamlarda dikkat çekmeyi sever ve insanlarla etkileşimde bulunmaktan keyif alır. Duygusal zekası yüksektir ve partnerinin ihtiyaçlarını anlama konusunda oldukça başarılıdır. İlişkilerinde romantizmi ön planda tutar ve partnerine karşı sevgi dolu bir yaklaşım sergiler. Terazi kadını, estetik ve güzellik konularına olan ilgisiyle de bilinir, bu da ilişkilerine renk katar. Şimdi de terazi ve balık burcu arasındaki uyumu inceleyelim. Balık burcu, terazinin aradığı duygusal derinliği ve romantizmi sağlayabilir.
Balıkların sezgisel yapısı, terazinin duygusal ihtiyaçlarını anlama konusunda büyük bir avantaj sunar. Balık burcu, terazinin sosyal ve dışa donuk yapısını tamamlar. Terazi, balıkın hayalperestliğinden etkilenerek daha yaratıcı ve ozgur ruhlu bir bakış açısına sahip olabilir. Bu iki burç arasındaki ilişki, karşılıklı anlayış ve destekle güçlenir. Terazinin denge arayışı, balıkın duygusal derinliğiyle birleştiğinde, oldukça uyumlu bir ilişki ortaya çıkar. Balık, terazinin sosyal ihtiyaçlarını karşılayarak ona güven verirken, terazi de balıka duygusal bir güvenlik sağlar. Bu durum, her iki burcun da ilişkilerinde daha mutlu ve tatmin edici bir deneyim yaşamalarına olanak tanır. Sonuç olarak, terazi ve balık burcu arasındaki uyum, her iki burcun da birbirini tamamlayıcı özellikleri sayesinde oldukça güçlü olabilir. Duygusal derinlik, anlayış ve romantizm, bu ilişkiyi besleyen temel unsurlardır. Her iki burç da ilişkilerinde sevgi ve saygıyı ön planda tutarak, birlikte güzel bir yolculuğa çıkabilirler. Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle çok özel bir burç uyumundan bahsedeceğiz. Terazi kadını ve balık erkeği. Aşk, tutku, evlilik. Bu ikilinin birlikteliğinde neler yaşanıyor, birliktelikleri nasıl bir yol alıyor, gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle, genel olarak terazi ve balık burçlarının uyumuna bakalım. Terazi, hava elementi bir burç, denge, adalet ve güzellik arayışı içinde. Balık ise su elementi, oldukça duygusal, empatik ve hayalperest. Bu iki zıt elementin bir araya gelmesi, ilk bakışta karmasık gibi görünse de, aslında oldukça güzel bir uyum sağlayabiliyor. Terazinin denge arayışı, balıkın duygusal dalgalanmalarını dengelemeye yardımcı olurken, balıkın hassasiyeti ve anlayışı, terazinin bazen soğuk ve mesafeli görünümünü yumuşatır. İşte bu denge, bu ikilinin ilişkisinin temelini oluşturur. Ancak, her ilişki gibi, onların da bazı zorlukları olabilir. Terazinin kararsızlığı ve balıkın aşırı duyarlılığı, zaman zaman çatışmalara yol açabilir. Önemli olan, karşılıklı anlayış ve sabırdır. Şimdi gelelim cinsel uyumlarına. Terazi, romantik ve estetik zevke önem veren bir burçtur. Balık ise oldukça romantik ve duygusal bir yaklaşım sergiler. Bu iki burcun cinsel uyumu, genellikle oldukça yüksektir. Terazinin sıklığı ve balıkın hayal gücü, yatak odasını adeta bir masal diyarına dönüştürebilir. İlişkilerinde tutku ve romantizm ön plandadır.
Ancak, balıkın duygusal ihtiyaçlarının karşılanması, bu uyumun devamlılığı için oldukça önemlidir. Terazinin, balıkın duygusal derinliklerini anlaması ve ona gereken ilgiyi göstermesi gerekir. Evlilik uyumlarına gelince, terazi ve balık evlilikleri genellikle oldukça romantik ve huzurlu geçer. İki taraf da evliliğe değer verir ve ilişkiyi korumak için çaba gösterir. Ancak, burada da yine iletişim ve anlayış çok önemlidir. Terazinin açık ve net iletişim kurması, balıkın ise duygularını açıkça ifade etmesi, olası sorunların önüne geçebilir. Evliliklerinde karşılıklı saygı ve güven, uzun ve mutlu bir birlikteliğin anahtarıdır. Çocuk sahibi olmayı düşünen çiftler için ise, balıkın şefkatli ve koruyucu yapısı, çocukların yetiştirilmesinde büyük bir avantaj sağlayacaktır. Peki, özel olarak balık erkeği ve terazi kadını birlikteliği nasıl işliyor? Bu birliktelikte, balık erkeğinin romantik ve anlayışlı yapısı, terazi kadınının güzellik ve denge arayışına mükemmel bir şekilde uyum sağlar. Terazi kadını, balık erkeğinin duygusal dünyasına girmeyi başarabilir ve ona destek olabilir. Balık erkeği ise, terazi kadınının sosyal hayatına ve zevklerine katılabilir ve ona hayranlığını gösterir. Bu birliktelikte, karşılıklı hayranlık ve takdir, ilişkinin temelini oluşturur. Ancak, yine de iletişim sorunları yaşanabilir. Terazi kadınının bazen fazla eleştirel olabilmesi ve balık erkeğinin ise duygusal olarak uzaklaşabilmesi, ilişkiyi zorlayabilir. Son olarak, bu güzel birlikteliğin nasıl korunabileceğinden bahsedelim. En önemli unsur, açık ve dürüst iletişimdir. Her iki taraf da duygularını ve düşüncelerini açıkça ifade etmeli ve birbirlerini dinlemelidir. Karşılıklı saygı ve anlayış, ilişkinin temel taşlarıdır. Ortak hobiler edinmek, birlikte zaman geçirmek ve birbirlerine özel zaman ayırmak da ilişkinin güçlenmesine yardımcı olacaktır. Unutmayın, her ilişki çaba gerektirir. Terazi ve balık birlikteliği de, karşılıklı çaba ve anlayışla uzun yıllar süren mutlu bir ilişkiye dönüşebilir. Sizlerin de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.